Yahu hanım nerede kaldı? Hala gelecek. Geçe sağ olsun, var olsun. Yaptığı yemeğin tadını da benim mi damağım bozuk, onun mu eli bozuk anlayamadım. Yahu ocak geçiyor hanım. Oo, fırın geçiyor fırın. Ha, nerede?
Bey kendi kendine ne konuşuyorsun yine?
E konuşturursun tabii canım. Kar, akşam oldu, karnım acıktı. Hala yemek yapacaksın. Hala yemek yapacak.
Şimdi yaparım hocam.
Aman otur otur. Bırak tencereyi. Hiç yapmasan daha iyi. Hiç alınma ama hatun. Hiç yapma daha iyi.
Niye hocam?
Ya geçen gün yaptığım patates yeme nasıldı?
Nasıldı? Güzeldi.
Peki geçen gün yaptığım pilav nasıldı?
E ya karnıyarık nasıldı hocam?
Geçen gün aman eline sağlık ama hiç yapma. Geçen gün bir karnıyarık yaptın, karnını yardın, içi boş. Odun gibi.
Var.
Patates yemen nasıldı? Patates yemeği var da patates de var. Maalesef jöle gibi.
E, İlahi hoca sana da hiçbir şey beğendiremez. Barbunya nasıldı?
Barbunya mı? İçinde barbunya yoktu ki. Yüzüyordu üç dört tane. Çorba gibiydi hatun.
Sen son günler hiçbir şey beğenmez oldun hocam.
Ve e sağ olasın hatun ama pilavın nasıldı?
Çok güzeldi bence.
Çok güzel.
Sence nasıldı hocam?
Ne? Pilav mı? Hanım yaptığım pilav öyle bir pilavdı ki sen yesen yemezsin. Yedim ama damağıma yapıştı. Pilav pilav değil. Lapa lapa.
Aman hoca hep yaptın yaptın hepsini kötü yaptın. Hiç mi güzel yoktu içinde?
Eh bir iki tane var.
E karnıyarık dedik onu da beğenmedim. Karnıyarık nasıldı?
Karnıyarık değil de ben sana imam bayıldı yap.
E yap.
Bak lezzetinden parmaklarını yiyeceksin.
Yemekler senden.
Bak bakalım hatun imam bayıldı nasıl yapılır.
Nasıl yapılır?
Tarifini vereyim mi?
Ver. Senin dediğin gibi yapayım bu sefer.
Tamam. Şimdi beraber gideceğiz camiye. Namazına.
E, İlahi hoca camide benim ne işim var kadın kısmının?
Yahu be hatun sen İmam Bayıldı'nın tarifini istemedin mi? Bunu.
E, istedim hocam. Hocam.
Hah, dinle şimdi. Camiye gideceğiz. İmam camiden çıkacak.
Gittik.
Ondan sonra imamın kafaya bir odun.
Evet hocam. İlahi hoca ne yaptın?
İşte imam bayıldı. <laughs>
Allah cezanı vermiyor hocam. Şu yemeği koyayım.
Şaka hatun şaka. Koy yemeğe de Allah ne verdiyse yiyelim. Evet hoca.
<laughs>
Ah deli olan ah. Başımın derdi, ne istiyorsun?
Ne oldu hoca, bir gürültü duydum.
Ha, bir gürültü duydun.
He?
Tabi duyarsın. Kavuğun merdivenlerden aşağı langır lungur yuvarlandı.
Ne olacak ki? Düşen kavuk olsun. <laughs>
<laughs> Düşen kavuk olsun ama kavuğun içinde ben de vardım.
Ne olacak ki? Kavuğa bir şey olmamış. <laughs>
Allah Allah, la havle. Derdin ne? Ha söyle bakalım.
Derdim ne biliyor musun? Saz nasıl çalınır biliyor musun hocam?
La.
Göstersene bana.
Deli olan işte geldi, çiçek olan. Gel otur bakalım şöyle. Of. Vay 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 vay. Hı. Ne söyleyecektin söyle bakalım.
Şey, hocam ut nasıl çalınır göstersene.
Ud nasıl mı çalınır? Onun için mi geldin?
Ee?
Allah'ım la havle. Ud şöyle çalınır deli olan. Boğazından sıkarak, karnını da gıdıklayarak. Gıdı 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 gıdıklayarak. Hoşuna gidiyor değil mi? Ah deli olan. Başka soracağım bir şey var mı?
Başka, e, karı koca ne demek ya?
Yahu senin ona aklın ermez.
Helal hocam ya, lütfen ya.
Tamam tamam. Karı koca ne demek? Karı koca gündüz çifte hırlaşmak, gece de çifte horlamak. <laughs> Gülmek için geldin değil mi? Ah deli olan. Ah başımın derdi. Ah. Ya başka şey için geldi.
Ben mi? Biliyor musun hocam?
Hı? Kümesteki hindi.
Hiç.
Kümesteki hindiyi çok seviyorum. Ama o kümesteki hindiye e, yüz akçe isterim.
Çok pahalı.
O fiyattan aşağı vermem.
Ama hocam çok istiyorsun.
E niye?
Tabii.
Çarşıda şu kadarcık papağana yüz akçe istediler de benim güzelim hindi yüz akçe niye olur?
Aa, ama hocam o papağanlar çok marifetli. İnsan gibi konuşuyor böyle.
O insan gibi konuşuyorsa benim hindi de alim gibi düşünüyor. Ya bak bak dinle deli olan.
Hmm.
Akşehir'den çıktım yola.
Konya'da bir şey mi oldu hayrola?
Konya'da verdim mola. Bir şey mi oldu hayrola?
Kar yağdı yola.
Kar yağdı yola.
Bu da benden sana kapak ola.
Bu da benden sana ders ola. Seni bilmez seni.
Aa, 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 hocam, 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 hocam.
Ha? Gel buraya. Ha? O nasıl çalınır?
Gelmeyeceğim bir daha. Hocam, hocam. Aa, hocam.
Adam karı koca. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya.
Herkes gider Mersin'e, hoca gider tersine.
Ya. Benim kara kaçan var ya kara kaçan. Gideceği yolu bilir deli olan.
Eşek yolu biliyor da sen biliyor musun? <laughs>
Yok biraz zındık. De kara kaçan hadi oğlum.
Hocam eşeğe ters binmişsin. İşlerin ters gidecek. Niye ters bindin?
Benim arkamdan dalavere çeviren var mı? Ona bakıyorum.